Herkese merhabalar, örgü modelleri tasarıma hoş geldiniz. Ben Emine Karaşahin. Evet arkadaşlarım, görselde görmüş olduğunuz tığ işi modeli anlatmaya çalışacağım bugün sizlere. İp olarak Alize simli şal ipi kullandım. Bakın şu şekilde yakından göstereyim. Şal, etol şallar için harika bir iplik gerçekten de. Tığ olarak ise 2,5 milimlik bir tığ kullandım arkadaşlarım. Hemen başlayalım. Yine her zaman olduğu gibi zincirlerimizi gevşek gevşek çekelim. Ve burada 8'in katları artı 4 şeklinde zincir çekeceğiz. Başlayalım tek tek. 8'in katları artı 4. Evet, toplam 4 tane 8. 4 kere 8 32 tane zincir çektim. Bir de artı 4 zincirimiz vardı. 1, 2, 3, 4. Onu da çektik. Toplam 32, 4 daha 36 tane zincirimiz oldu arkadaşlar. Evet, bu kadar ikili trabzan yapacağız. 8'in katları artı 4 şeklinde ikili trabzan yapacağız. Dolayısıyla ikili trabzan için tırnağımızı şöyle tutalım. 1, 2, 3 tane zincir çektik bakın. Üstüne aldık. Tuttuğumuz yere birinci trabzanımızı yapalım. Double crochet. Baştan sona kadar ikili trabzan yapalım. Evet, alt tarafı bakın komple ikili trabzan. İkili trabzanlarımız 8'in katları artı 4 şeklinde burada ikili trabzan olacak arkadaşlar. Şimdi 1, 2, 3, 4, 4, 5. Toplam 5 tane zincir çektim. Tığımın üstüne ip aldım. Buradan geliyorum. 1, 2, 3, dördüncüye girdim. Buraya bir ikili trabzan. Bakın şu şekilde bir yuva oluşturduk. Şimdi araya bir zincir, üzerine al, alttan bir tane atla, bir ikili trabzan daha. Bir tane kafes yaptık. Bir zincir, bir atla, ikinciye bir ikili trabzan daha. Bakın 1, 2, 3 tane kafes var. 1, 2, 3, 4 tane de ikili trabzan var. Bu şekilde araya 4 zincir. 1, 2, 3, 4. Üstüne aldım, alta iniyorum. 1, 2, 3, 4 atlıyorum. 5.'ye. 5.'ye giriyorum. Ve buraya bir ikili trabzan. 1, 2. Bakın böyle bir görüntü. Şimdi tekrar buraya bir zincir, üstüne al, bir atla, bir ikili trabzan. 3 tane daha kafes yapacağız arkadaşlar. Bir zincir, bir atla, diğerine bir ikili trabzan daha, bir zincir, bir atla, diğerine geç. Burada bakın yine 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4. Bu şekilde araya 4 zincir. 1, 2, 3, 4. Üstüne al, alta in, 1, 2, 3, 4 atla, 5.ye gir. Bir zincir, bir atla. Bu birinci kafesimiz. Bir zincir, bir atla. Bu ikinci kafesimiz. Bir zincir, bir atla. Bu da üçüncü kafesimiz. Bakın.
Böyle bir görüntü. Şöyle başladığımız için yine bu şekilde bitireceğiz arkadaşlarım. Şuradaki gibi. 4 zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4. Buraya geliyoruz. En sona artık ne kaldıysa sona. Zaten 4 atlayıp 5.'ye yapmıştık. 1, 2, 3, 4. Böyle buraya da bir kafes yaptık. Böyle başladık. Bu şekilde de bitirdik. Bu şekilde. Dönüyoruz ve 3 tane zincir çekelim. 1, 2, 3. Bakın gevşek gevşek çektim. Üstüne aldım. Şimdi fıstıklar yapacağız ama biraz uzatarak böyle. 1, 2, 3. Araya bir zincir. Tekrar üstüne aldık. Yanına bir fıstık daha. 5 tane yapacağız yan yana. 1, 2, 3, bir zincir. Tekrar üstüne aldım. 1, 2, 3. Böyle böyle kapattık. Araya bir zincir çektik. 3 oldu, 5 tane olacak. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Böyle. Bakın kaç tane oldu? 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi burada bakın bu arada ne yapıyoruz? 1, 2 tane zincir. Geliyorum buradaki ortaya. Burayı sabitliyoruz. Şöyle bir görüntü. Tekrar 1, 2 zincir çekiyoruz. Üstüne alıyoruz. Şuraya geldik. Şuraya bakın. Tekrar bundan yapacağız. Aynen 5 tane daha uzun uzun fıstık yapalım arkadaşlar. 1, 2, 3. Araya bir zincir. Üstüne aldım. Aynı noktaya tekrar 1, 2, 3. Geldim. Böyle kapattım. Araya bir zincir. Tekrar yapıyorum. 1, 2 ve 3. Geldim, kapattım, bir zincir. Bakın yine 1, 2, 3, 4, 5. Alt zemin hep böyle 1, 2 zincir. Buraya geliyoruz. Ortaya batıyoruz. Buraya bunu sabitliyoruz. Böyle. Tekrar 2 zincir. Yine yuvaya geldik. Fıstık yapacağız. 1, 2, 3. Araya bir zincir. Araya bir zincir. 4 oldu. Sonuncuyu da beraber 1, 2 ve 3. Yine 1, 2, 3, 4, 5. Tekrar 1, 2 zincir. Geliyorum buraya. Bakın tam ortaya giriyorum ve kapatıyorum. Tekrar 2 zincir çekiyoruz. Sona bakın en sona geldik. Yine en baştaki gibi fıstığımızı yapıyoruz. Şimdi bakın 5 tane 1, 2, 3, 4, 5 fıstığımızı yaptık. Yukarı çıkacağız. Toplam 5 zincir. 1, 2, 3, 4, 5. Dönüyorum. Üstüne aldım. Bakın şimdi. Şurayı atlıyorum. Buraya geliyorum. Burayı atlıyorum. Buraya geliyorum. Buraya bir ikili trabzan. Bu zinciri elinize göre 4 de çekebilirsiniz arkadaşlar. Ayarlayın kendiniz. Evet. Tekrar bir zincir geliyorum. Diğerine giriyorum bu sefer.
Tekrar bir zincir. Buraya geldim. Ve böyle 1, 2, 3 tane kafes oluşturdum bakın. Trabzanda baştakiyle birlikte 4 tane oluyor. 1, 2, 3, 4. Şimdi böyleyken 4 zincir çekeceğiz. 1, 2, 3, 4. Üstüne alacağım. Buraya giriyorum bakın hemen. Buraya. Bir zincir üstüne al, yanına gel. 1, 3 kafes olacak. Birinciyi yaptık. 2, bir zincir daha. Buraya geliyorum. Ve 3. Şöyle bakın. 1, 2, 3 tane kafes var. Dikkat ederseniz. Böyle. Tekrar 4 zincir. 1, 2, 3, 4. Şöyle bakıyorum. Buraya giriyoruz. Tekrar bir zincir hemen yanına. Yine buraya 3 tane kafes oluşturuyoruz. Bir zincir yanına bir zincir ve yanına bir tane daha. Gördünüz mü? Böyle. Bu sıramız böyle ilerleyecek. Araya 4 zincir. 1, 2, 3, 4. Üstüne al, gel tekrar buraya. 1, 2. Bir zincir. Tekrar buraya gel. 1, 2. Bir zincir. Evet. Bir zincir. Tekrar şu sona şuraya batalım. Şöyle 3 tane kafeste buraya yaptık arkadaşlarım. Evet, bu şekilde sonda 3 tane kafesimiz oluyor. Şimdi 4 zincir çekelim, yukarı çıkalım. 1, 2, 3, 4. Dönüyoruz. Burada bu üçlü kafesin ortasına bunu sabitliyoruz. Buraya.
Şöyle bir görüntü. 2 zincir, 1, 2. Şuradaki boşluğa şimdi fıstık yapacağız. 1, 2, 3. Araya bir zincir. Şöyle üzerine aldım. 1, 2, 3. Araya bir zincir, toplamda 5 tane yapalım. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane. Bakın. 2 zincir. 1, 2. Yine ortaya geliyorum tam. Buraya sabitliyorum. Tekrar 2 zincir. 1, 2. Buraya geliyorum. Aynı şekilde fıstık yapıyorum. 1, 2, 3. Araya bir zincir. Evet, 4 tane yaptık. Araya bir zincir. Bir tane daha yapıyoruz. 1, 2 ve 3. 1, 2, 3, 4, 5. 2 zincir araya 1, 2. Şu 3 tanenin ortasına giriyorum. Buraya battım. Tekrar 1, 2 zincir. Buraya fıstık yapalım ve tekrar görüşelim. Evet, bakın yine 5 tane yaptık arkadaşlar. Şimdi ne yapıyorduk? 1, 2 zincir çekiyorum. Buraya ortaya sabitliyorum. Tekrar 1, 2 zincir çekiyorum. Üzerine alıyorum. Şurada şöyle batıyorum. Buraya bir ikili trabzan yapıyorum. Şöyle bir görüntü oluşturuyorum. Sonra bakın buradan 1, 2, 3, 4. 4 tane zincir çektim. Buraya tekrar şu noktaya tekrar geldik. Bakın başa tekrar geldik. Buraya bunun için büyük bir kafes yapıyoruz. Üzerine aldım. Buraya geçiyorum. Ve ilk sırada, birinci sırada oluşturduğum boşluğu tekrar burada oluşturdum. Dönerken burayı tekrar buraya koyacağız. Bakın şimdi. Bir zincir, ikili trabzan. Bir zincir, İkili trabzan, bir zincir, ikili trabzan. Burada 3 tane kafesimizi yaptık. Bakın birinci sırada olduğu gibi, şurada olduğu gibi şöyle bakın hazırladık burayı. Araya ne yapıyoruz? 4 tane zincir. 1, 2, 3, 4. Geldik. Tekrar buraya giriyoruz ve kafesler yapıyoruz. Aynen böyle devam edelim. Sona kadar gidelim. Evet, yine araya 4 zincirimi çektim. Üstüne aldım. Bakın sona geldiğimizde tekrar kafeslerimizi yapıyoruz. Bir zincir. Buraya geliyorum. 1, 2, bir zincir ve 3. 3 kafesimizi yine yaptık. Toplam sonda 4 tane zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4. Tığımızın üzerine ip alıyoruz. Geliyoruz buraya. Bakın. Sona girdik. Şöyle bakarsanız ve bir uzun bir ikili trabzan yaptım. Son tarafta bu şekilde. Bak. Böyle. Böyle. Yani birinci sıra burası arkadaşlar. Bura oldu. Burada şimdi ne yapıyoruz? 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Dönüyorum ve şuradaki beşli fıstığı buraya yapıyorum. Bakın 1, 2, 3. Araya bir zincir, tekrar yapalım 5 tane fıstık arkadaşlar yan yana. 2, 3. Evet, 2, 4, 5. Bakın birinci sırada olduğu gibi 5 tane fıstıkla tekrar başladık. Ne yapıyoruz? 2 zincir. 1, 2. Geliyorum buradaki üçlünün tam ortasına giriyorum. Buraya sabitliyorum. Tekrar 2 zincir. Geldim buraya 5 fıstık.
Araya 2 zincir, 1, 2, ortaya batıyorum. Buraya. Tekrar 2 zincir ve buraya fıstık. Şimdi sona kadar gidelim. Sonda görüşelim arkadaşlar burada. Evet, buraya da 5 tane yaptık. Ondan sonra ne yaptık? Kıyıya geldik bakın arkadaşlar. 2 tane zincir çekiyoruz. Bu üçlünün yine ortasına buraya monte ediyorum. Arkasından tekrar 2 zincir, 1, 2 zincirleri hiç sıkmıyorum bakın. Tekrar üstüne ip aldım. Buraya şuradaki boşluğa 5 tane fıstık yapıyoruz. 1, 2, 3. Bir zincir. 1, 2, 3. Bir zincir. 5 tane yapalım şimdi bundan. Şimdi bakın sona da 5 tane fıstığımı yaptım. Şöyle birinci sırayı tekrarladık. Üzerine şimdi ne yapacağız? Kafeslere gideceğiz. Tekrar bir göstereyim isterseniz nasıl başladığımızı. Buraya 1, 2, 3, 4 tane zincir çekelim. Üstüne ip alalım. Şuradan itibaren bakın birinci değil ikinci. Ne yapıyoruz? Kafes yapmaya başlıyoruz. Bakın. Bir zincir, bir zincir. Evet, böyle 1, 2, 3 tane kafes oldu. Şimdi ne yapıyoruz? 1, 2, 3, 4. Üstüne al, buraya gel. Tekrar 3 kafes daha yap burada. Araya bir zincir, bir zincir, bir zincir. Tekrar 4 zincir. 1, 2, 3, 4. Üstüne al, buraya atla ve aynı şekilde bu sırayı sonuna kadar devam ettirelim. Evet arkadaşlar bakın sona geldiğimizde yine araya bir zincir çektik. Üstüne aldık. Son kısma gidiyoruz ve buraya 3. kafesimizi tamamlıyoruz. Böyle bu şekilde.
Burası da şurası. Şimdi şurayı yapacağız. Tekrar 4 zincir çekelim. 1, 2, 3, 4. Gelelim buraya. Şu ortaya batıyoruz bakın. Ortaya sabitliyoruz bu 4 zinciri. 1, 2 zincir çekiyoruz ve buralara fıstık yapıyoruz. Tekrar 2, 3. Evet, aynen gösterdiğim gibi aynı şekilde yapalım. Şu sonda tekrar görüşelim. Orayı da göstereyim, kapatalım. Evet, sona geldik. Şimdi 1, 2 zincir çekiyorum. Ortaya bakın. Batıyorum. Tekrar 1, 2 zincir çekiyorum. Üzerine alıyorum ve buraya şuraya diyelim şöyle bir ikili trabzan yapıyorum. Şimdi ne yapıyoruz? 1, 2, 3, 4 zincirimizi çekip dönüyoruz ve burada tekrar üstüne alıp şuraya geliyoruz ve şuradaki fıstıklarımız için tekrar bir yuva daha oluşturuyoruz. Gördünüz mü arkadaşlar? Tekrar burada şimdi birinci sıraya başladık. Yani ben size iki kez tekrarlamış oldum modeli. Gördüğünüz gibi bu şekilde çalışırsanız karşınıza böyle bir güzellik çıkıyor. Peki ne yapabilirsiniz? Arkadaşlar her türlü projenizde kullanabilirsiniz. Çok harika etol şal olur, hırkalar, yelekler, tunikler, ne istiyorsanız yapılabilecek çok çok güzel. Hatta çizmelerin üst kısımlarında, ayakkabılarda da rahatlıkla kullanılabilecek bir model. Şu fıstıkları uzun tutabildiğiniz kadar tutun, daha güzel olacaktır. Biraz böyle hafif bir ütüyle çok daha güzel görünecektir. Evet sevgili arkadaşlarım, bugünlük benden bu kadar. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın lütfen. Başka videolarda yeni modellerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun.